Herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için YouTube ve sayfaları tek tek karıştırarak, ince eleyip sık dokuyarak askerde bize ne verirler, giderken yanımızda ne götürmeliyiz videosunu hazırladım. Bilindiği üzere Peygamber Ocağı olan askere şartları el veren her Anadolu çocuğu kardeşim gitmekle mükelleftir. Peki askeriyede bize ne verirler? Bizim giderken ne almamız lazım? Cevabı devamında. Peki askeriyede bize ne verirler? Hemen ifade etmem gerekiyor ki askeriyede verilen ürünlerin tamamı standart olmakla birlikte kara, hava ve deniz kuvvetlerinin kendine has kıyafetleri vardır. Bu kıyafetler temelde aynıdır. Fakat gideceğiniz yere göre farklı renklerde verilebilir. Bu yüzden her askerin ihtiyacı ortaktır. İşte verilen temel malzemeler. Bir adet üst kamuflaj, bir adet alt kamuflaj, bir adet parka, bir adet yazlık veya kışlık bot, bir adet palaska, bir adet askeri çanta. Bu malzemeler temel olmakla birlikte hadi hep birlikte çantanın içerisinde neler var ona bakalım. 2 adet siyah çorap, 2 adet atlet, 2 adet don, 1 adet yün içlik, 1 adet el yüz havlusu, 1 adet banyo havlusu, 1 adet ayak havlusu, 1 adet alt üst eşofman takımı mavi, meşhur adıyla şirincik, 1 adet askeri kep, 1 çift triko örme eldiven, 1 çift kulak tıkacı. Aslında kulak tıkacını atış talimleri için verirler. Ama emin olun gece uyumaya birebir. Aynı koğuşta 60 kişi olunca o orkestra çekilmez. Bir adet sporlarda kullanılan eşofman takımı, bir adet sporlarda kullanılan şort ve tişört, bir çift terlik, bir adet diş fırçası, bir adet diş macunu, bir adet kirli torbası, bir adet temiz torbası, bir adet nefte, kepin üzerine takılır, 2 adet künye levhası, bir adet künye zinciri. Gideceğimiz olan Peygamber Ocağı'nda bize bunları verirler. Peki biz giderken yanımızda mutlaka götürmemiz gereken malzemeler hangileri? Gelin hep birlikte bunlara bakalım. Öncelikle şunu belirtelim ki askeriyede verilen her şey maalesef dört dörtlük değil. Özellikle marka düşkünüyseniz hiç memnun kalmayabilirsiniz. Ama Allah devletimize zeval vermesin. Temel olan malzemeleri yukarıdaki videoda da teferruatla anlattığım gibi veriyorlar. Peki askere giderken ne almamız lazım? Özellikle almanızda fayda var diyebileceğim ürünlerin hangi renk almanız gerektiğini ve kaç adet yeterli olacağını sizler için sıralayacağım.
İç çamaşırı haki renkli 6 adet. Çorap siyah ya da haki renkli 12 adet. İçlik kışa denk gelenler için haki renkli 1 adet yedek. Açık mavi renkli yastık kılıfı ve yine açık mavi renkli nevresim takımı. Askı 3 adet. Banyo lifi, siyah terlik, mavi renkli havlu, banyo çantası, tıraş bıçağı, 5 bıçaklı olmasında fayda var. Her gün tıraş olacağınız için uzun ömürlü olmasına dikkat edin. Ben 5 bıçaklı 2 adet yedek aldım fakat bir tanesiyle askerliği bitirdim. Tıraş köpüğü, tıraş kolonyası. Bunlar istediğiniz markada tercihinize göre değiştirebilirsiniz. Tıraş seti için çanta, koltuk altı jel, deodorant, banyo kesesi, sabun, 3 bir arada şampuan, diş macunu, diş fırçası, kulak çubuğu, göz bandı, tırnak makası, dikkat edin törpüsüz olanlardan. Törpülü olanları askeriye kabul etmeyebiliyor. Arkonem krem, pudra, ilaçlı olmasına dikkat edin pişikler için. Selpak, ıslak mendil, yara bandı, boğaz pastili, özellikle Acemi Birliği'nde koğuşlar fazla olduğundan dolayı çok işinize yarayacak boğaz pastili. Burun açıcı sprey, vitamin, ağrı kesici, çamaşır filesi, silikon taban, vatka, botlar ayağımızı vurmasın diye. Bot boyası, bot temizleme fırçası, ayakkabı parlatıcı, iğne iplik seti, çengelli iğne 15 adet. Özellikle sabah kalktığınız zaman yatakları tutturmak için birebir çengelli iğne. Bot kilidi, dolap kilidi, çanta kilidi, boyun askılı cüzdan, siyah pilot kalem ve not defteri. Önceden kontörlü kartlar vardı ama artık tuşlu telefonlar bilindiği üzere askeriyede serbest. Ve son olarak kol saati, bana göre askeriyenin olmazsa olmazı. İşinize yarayacak pratik ve önemli bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Gerek askere gitmeden önce, gerekse de askerde aldığınız her ürünün üzerine mutlaka isim yazın veya size ait bir işaret bırakın. Zira askeriyede maalesef yer değiştirme çok oluyor. Aldığınız malzemeleri isterseniz alacağınız portatif valize, isterseniz sırt çantasına bırakın. Bu tamamen isteğe bağlı. Ben bir sırt çantasıyla gittim.
Askere gittiğinizde acemi bölgelerine göre değişmekle birlikte 800 kişi ile 2000 kişi arasında aynı haftada teslim olacağınız için çantanızı alır almaz üzerine CD kalemi ile isim yazın. Çünkü bu çantalar sizin asıl dolabınız olacaktır. CD kalemini onlar vermezler. Siz götürün. İşinizi bitirip oraya bırakın. Sizin adınıza kullananlar da dua ederler. Bazen keriz diyebilirler ama hiç önemi yok. İyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir derler büyüklerimiz. Askere giderken sivil kıyafetlerinizi belki de çıkana kadar bir daha görmezsiniz. O yüzden işinize yarayacakları mutlaka yanınıza alın. Şimdiden askere gidecek olan kardeşlerime hayırlı tezkereler diliyorum. Videolarımı paylaşarak daha çok kişiye bu bilgileri ulaştırabilirsiniz.